Kolay gelsin Şahin abi. Ne yapıyorsun?
Sağ ol İlknur bacım. Şimdi Kastamonu mantısı yapacağım.
Arkadaşlar. Heh. Ne koyacaksın için?
Kastamonu kulaklı mantısı.
Kulaklı daha önce yemiştim.
İşte kulaklı, evet.
Değil mi? Sen de yemiştik daha önceden.
Evet, şimdi
Evet arkadaşlar, Şahin abi bize bugün Kastamonu'ya ait yöresel bir Kastamonu Kulaklı mantısı yapacak.
Hamur işi.
Hamur işi, kendisi de pastacı. Çok güzel yapıyor. Bugün bizim misafirimiz. Hoş geldin. Öncelikle sefalar getirdin abi.
Sağ ol, hoş bulduk bacım, bacım.
Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Şimdi malzememizde ne var?
Şimdi tuz, yumurta. Beraber yoğuruyoruz.
Kaç yumurta kırdın?
3 tane.
3 tane yumurta kırdı arkadaşlar.
Kilo 3 tane.
1 kilo unu hemen hemen değil mi?
Evet, 1 kilo unu.
1 kilo una 3 tane yumurta kırdı.
Kilo Tuzunu koydum.
Tuzumuz, suyumuz.
Ondan şimdi yoğuracağım. Hamur dinlendikten sonra açacağız.
Şöyle göstereyim.
Hamur. Ondan sonra üçgen şeklinde şekil vereceğiz. Üçgen üçgen.
Ben de seni seyredeyim. Hep ben yapıyorum Şahin abi. Bugün ben seyredeceğim vallahi.
Tabii, tabii. Sıra bende yani.
<laughs> Bugün sıra sende. Şahin abi bizim yıllardır aile dostumuz, abimiz, kardeşimiz sağ olsun. Her zaman gelir ziyaret eder.
Yapınca da yaptıktan sonra da görüntüsüne
Göstereceğim, göstereceğim. Kaç sene beraber yaşadık biz.
20 sene, 20 sene.
20 sene aynı binada. Abim gibi ben oraya geldiğimde daha o da yeni gelmişti. Çok oturduk beraber, hoş sohbetler.
Çok güzel komşuluğumuz oldu.
Değil mi? Dur.
Hala devam ediyor.
Şimdi bu şekilde yoğuruyor. Yoğurduktan sonra Şahin abiyle güzel bir vlog yapacağız inşallah. Hem sohbet edeceğiz hem mantı yapacağız. Şimdi bu şekilde yoğurmaya. Bu tabii farklı yoğuruyor. Şahin abi tahtada yoğuruyor. Ben hiç yoğuramıyorum böyle.
Biz pastane kökenli olduğum için pastacıyız. O yüzden bu şekilde yoğurmaya alışırız.
Pastacı olunca değil mi?
Alışırız.
Şahin abi Kastamonulu ama yıllardır İstanbul'da doğma büyüme. Tabii Kastamonu'ya da gidip geliyorsun değil mi Şahin abi?
Tabii yazları memleketimize gidiyoruz. Yaylamız var, köyümüz var.
Evet, güzel sizin oralar ya.
Kastamonu Araç ilçesi.
Araçlısın. Zaten sizin oralarda bir tane Erkan Davulcu var. Seyrediyorum ben YouTube'dan. Baya güzel oldu Şahin abi. Biraz katı yoğuruyorsun değil mi?
Katı olacak.
Bak tek eliyle yoğuruyor.
Şekil vermesi kolay olur öyle.
İşte ben böyle yoğuramıyorum Şahin abi.
Alışkanlık meselesi, evet. Katı olunca açması da kolay olur. Şekil vermesi de kolay olur. Yani kat derken orada kulak memesi şeklinde olacak. Kulak memesi yumuşaklığında.
Bu kulaklı sizin oraya ait değil mi bir hamur şey?
Bizim Kastamonu yöresine ait. Değişik bölgelerde değişik isimler adı altında yapılıyor.
Geçen şeye gittik biz yöresel, bizim İskilip yöresine aiti de Kastamonular çok fazlaydı biliyor musun?
Doğru.
Şey falan yapmışlar, bayağı farklı şeyler yapmışlar.
Bizim genelde hamur işi yaygın Kastamonu bölgesinde.
He,
Tatlı çeşitleri, yufka çeşitleri hep genelde bizim oraya mahsus.
var.
Mutfağının büyük şeyi, Kastamonu mutfağının daha çok hamur işleri.
Evet, sizde hamur işi bize göre daha fazla.
Hamur işleri çok fazla.
Normalde bunlar kulaklıya şey koymuyor, mantı koymuyor, şey kıyma koymuyorlar diyemedim de. Ben şimdi birazcık arkadaşlar kıymalı yapacağım onu. Şahin abiler sadece kesiyor, kesme mantı gibi ama kulaklı diyorsunuz. Üstü bol
Yoğurtlu sarımsaklı
Bir kere sen yaptıydın bol soğanlı tereyağlı.
oluyor. Bol cevizli tereyağlı yapılıyor.
He, farklı. Ama sen benim şeyi de beğendin değil mi?
Tercih.
Kıymalı da güzel olmuştu.
Tabii kıyma da güzel oluyor. Evet. Genelde bizim o tarafta yoğurtlu sarımsaklı yaparlar. Üzerine soğandan döker pişirdikten sonra. Cevizli yaparlar. Tereyağlı, cevizli. O da çok güzel olur. Bu sefer kıymalı yapacağız.
Hadi bakalım deneyelim kıymalı kulaklı mantı. Ya kulaklı bir kere daha yedim. Kare kare kesiyor Şahin abi. Bunu farklı kesiyor. O yüzden kulaklı diyor. Evet, bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. O yoğururken de ben kıymamın hemen soğanlarını hazırlayayım. Çok acıymış. Soğan.
Sade mi yapalım? Sade daha iyi olur herhalde.
Fark etmez. Nasıl dersen onu da atarım ben. Dur koyarım şimdi.
Şimdi hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Bir yarım saat dinlendik.
Tamam. Tamam, dinlen Şahin abicim.
Mantımızın hamurunu yarım saat dinlendirdik.
Heh.
Şimdi açacağız.
Tamam Şahin abi. Ben de yanına geleyim.
Açacağız. Efendim. Bundan sonra mantımızın hamuru.
Ben bir seni yakından bir çekeyim de öyle. Dinlendirdik. Şahin abicim açmaya başladı. Ellerine sağlık. Şöyle yapalım. Bak çok güzel bir yöntemle açıyor. Farklı bir yöntem. Alayım böyle biraz daha. Oklavaya gerek var mı Şahin abi?
Oklavayı daha sonra kullanabiliriz. Şimdi deneyeceğim buradan olursa. Oklava bizi.
Bu şekilde mantımızı.
Yani oklava da olabilir. Evet.
Bu şekilde mantımızı açacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Emek verdin, yıllarını verdin. Biraz un atabilirsin Şahin abi. Ustanın işine karışmayayım da.
Sen daha ustasın.
Ben mi? Ben de açarım bir tane. Sen aç, senden sonra bir tane de ben açarım. Tatlıcı olmasam da bir tatlıcı kadar açabiliyorum. <laughs>
Tabii ki açarsın. Tabii evet. Bayanlarda el alışkanlığı daha yatkındır hamur işleri.
Yo, erkekler siz de daha güzel yapıyorsunuz Şahin abi.
Biz pastacı başka, yufkacılık evet, başka.
Evet. Şimdi merdane yardımıyla güzelce her tarafını eşitliyoruz.
Tamam, bu şekilde
Şahin abi merdaneyle açıyor. Ben de elimle bir tane açacağım. Bakayım nasıl yapacağız. Şimdi ne yapıyor Şahin abi?
Bıçağdan keseceğiz.
Evet Şahin abi ne şekilde?
Şimdi kesim işlemine geçiyoruz. Yok ki çizim yok kesim.
İyi.
Herhangi bir iz çıkmadı.
Biraz daha küçük mü yapsak? Büyük mü?
Bu şeye üçgen şekli yapacağız ya bu şekilde.
Arasına kıyma koyacağız değil mi?
Evet.
Bu Kastamonu kulaklı mantısı arkadaşlar, meşhur. Bunlar bunu cevizle tereyağlı yiyorlar ama biz sarımsaklı yoğurt da yapıyoruz.
Olur da. Şimdi bu şekilde kesiyoruz.
Geldim Şahin abi.
Yok ben koydum ya. Sen kapamaya başla hacı.
He? Kapatayım mı?
Sen dur kapatmaya başla. Şuradan başla değil mi? Oradan alırsın gerisi.
Kulaklığımı kapatayım. Mantı şöyle değil mi?
Ha o şey şekilde. Bu şekilde.
İçine atsana Şahin abi. Unu mu atıyorsun oraya?
Şöyle yapsan. Bir dakika. Şöyle yaptıkça uğraş. Bak bak şöyle şöyle. Bak bak dikine öp.
Ha?
Bacı böyle. Bak.
Dur.
Bastır şöyle çıkar açılmaz şunlara.
Göstersene şeklini nasıl oluyor. Dur arkadaşlar. Ben de şöyle yakından alayım.
Yapışmaz herhalde. Ya burayı unatalım biraz.
He?
Unatalım bu şeyi.
Nasıl yapıyor Şahin abi, bir bastırsana.
Efendim kapatması şu şekilde arkadaşlar.
Bana da bana da.
Bu şekilde bastırıyorsunuz böyle muska şekli kulak gibi kulaklar muska evet bak.
Oh koca koca ne güzel mis gibi. Bu şekilde geliyorum.
Çok güzel.
İyi.
Çekim yapıyor.
Arkadaşlar Şahin abi yoruldu. Bunu da ben açayım. Bayağı hamur yoğurmuşuz. Bakalım ben nasıl açabiliyorum.
Evet, açarsın. Elin yatkın.
He?
Elin yatkın hamur açmaya.
Ustanın yanında biraz açabilir miyim?
Tabii ki.
<laughs>
Cevizli çörek de yapmamız lazım bugün.
He, onu da yapıyorum.
Böyle açacak ceviz çörek evet.
Bugün yapayım.
Bu şekilde ceviz çörek harika olur ceviz çörek.
Annem güzel yapıyor ama.
Yapalım ceviz çörek size.
Tabii annem çok güzel yapar.
Değil mi?
Geçen yaptım daha. Haşhaşlı cevizli.
Bizim İç Anadolu böyle ya.
Ha.
İç Anadolu ha.
<laughs> Nuriye abla dedi. Dönsene şöyle bu tarafa doğru.
Şimdi böyle aynıdır oranın kültürü. Çorum, Kastamonu, Çankırı, Sinop.
Gel böyle. Sandalye çek çek otur yanıma otur.
Gel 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 biraz açtım. Hemen keselim yapalım.
Şurası dar geliyor ya elime, ondan açamıyorum. Şöyle çekersem daha rahat açarım. Nuriye ablan dedi yapmaman gerekiyor değil mi?
Evet. Ama ceviz çörek çok güzel olur bu hamurdan. Bu şimdi yoğuracağız böyle.
Tamam, gel yapayım Şahin abi, ayıp ediyorum.
Şey, ha. Oldu mu?
Oldu Şahin abi.
Biraz da merdane yer veririz.
Dur şöyle bir kat daha atayım da. Evet sevgili arkadaşlar. Bu da benden.
Çok güzel, harika. Şahane oldu.
Ustam beğendin mi?
Tam bir ustalık örneği.
<laughs> Usta çırak ilişkisi.
Evet.
Beraber ben kantin işletirken Şahin abiyle çalıştım arkadaşlar.
Tabii.
Oradan usta çırak ilişkisi var.
Evet, evet.
<laughs> Gel bakalım.
Patron, patron sen mi?
Yok patron ne patronluk o ne Şahin abi.
Patron sen mi?
Patron ne Şahin abi, böyle şey olur mu? Patron diye bir şey yoktur. Kardeşlik var bizde.
Ama kantin işte kolay değil ha.
Kantin zordu.
Çocuklar teneffüslerde bir yığılırlardı, o bir şey ister, o bir şey ister.
Dur Şahin abi, onu bunun üstünde keselim. Demin zorlandık ya, bitti mi bu?
Öyle mi? He?
Bitti mi? Bir daha gel şu kenarına. Şey gelecek mi? Şu kenarına.
Hı. Ama bunu sen alırız tatlımı değil mi?
He, daha rahat keseriz. Masayı korkuyorsun ya.
Evet, evet doğru. Sorun olmaz. Gayet iyi oldu.
Getir.
Tamam, daha rahat çalışırız. Tamam hocam.
Kenarları kes.
Kalın kalın kalıyor. Biraz kalın kalın kalıyor.
Şey yapınca. Tahtayı görüyor musun? Bize burnumuzdan getirdi.
Ya ya.
Kes Şahin abi.
Evet, bu ikinci pozumuz. Bunu da yapalım.
Kastamonu'da ne diyorlar?
Hangisi?
Kastamonu'nun yemeklerini sayın. Meşhur yemeklerini.
Kasım meşhur yemekleri keşkek.
Keşkek bizde de var.
O bize de vardır. Yani bize de özel daha farklı yaparlar. Sütten yaparlar.
Onu ben bilmiyorum Şahin abi.
Keşkek, ondan sonra göce çorbası.
Göce ne? Neden oluyor?
Göce çorbasını, onun malzemesini Tam onun göce. Tam bilmiyorum ama göce çok, çok güzel değişik bir çorbadır. Her yerde yoktur. Kastamonu özgüdür.
Kastamonu'da bir YouTuber'lar var. Onları takip ediyorum ya. Onlar da mesela çok farklı yemekler yapıyorlar. Pakla, fasulye pakla diyorlar. Siz?
Pahlaya fasulye pahla derler. Bak pahla derler.
He.
Evet.
Fasulye pakla diyorsunuz.
Evet, evet. Evet, pahla.
Başka?
Patatese putana derler.
Bizde onlar pata diyor.
Pata mı? O bölgede olabilir. Bize putana derler genelde. Başka değişik.
Onlar siz araçta araca da gidiyor mu? O araçtan da bahsediyorlar arada bir.
Şeye salatalı bostan yemişi derler.
Salatalığa.
Tabii. Bostan yemişi.
Bostan yemişi mi?
Evet.
Allah Allah.
Tabii.
Sizin tarhana da farklı.
Tarhana bizim değişik. Ama şeyde yani değişik derken yapış tarzı farklı olabilir. Evet. Ya bizde kadınlar imece usulü yapıyorlar. Toplanır hep beraber yaparlar.
Hmm.
Yaylada yaparlar. O tabii köy sütü. Hayvanlar dağlardan otluyor. Doğalda dağlardan besleniyor. O çeşitli fazla olduğu için daha lezzetli oluyor süt. O tarhanayla tabi burada yapılan tarhana aynı olmaz.
Aynen. Evet, çok güzel vallahi, sağ olsun abim. Allah razı olsun. Hoş sohbet, muhabbet, çok güzel bir video oldu. Buradan Kastamonu'ya selam olsun.
Evet, Kastamonu'ya selamlar.
Kastamonu'ya selam olsun varsa takipçilerimiz.
Evet, evet.
Gerçekten dediğim gibi hiç fark etmiyor. Yöre farkı. Gerçi o da İç Anadolu ama biz sağ olsun abim olsa bu kadar sever sayardık. Gerçekten Allah razı olsun. Çok iyi. 20 yıldır abim gibi. Hem benimle çalıştı. Bana çok destek verdi kantin, okul kantin işletirken sağ olsun. Yine aşçılık yaparken de hasta olsam geliyordu.
Hmm.
Allah razı olsun, benim yerime mutfakta kalıyordu, yardım ediyordu. Yani iyiliklerini unutamam. Kız kardeşi var, kardeşleri var. Gelince de hep hiç bizi, benim çocuklarım da çok sever kendi çocukları gibi. Gelir ziyaret eder.
Akrabadan daha yakınız birbirimize.
Evet, kardeş olsa değil mi?
Tabii.
İnsan bazen hani diyorlar ya, kardeş hiç fark etmiyor.
Tabii, tabii, evet.
Yani insanın hani akraba, kardeşi. Dediğim gibi ben o binaya geldiğimde kaç? Daha 20, 27 falandım. 27, aha neredeyse 50 yaşımıza geldik. Hala Şahin abi birlikteyiz.
Tabii, tabii, tabii.
Nuri ablalar, Şahin abiler. Gerçekten çok iyi aile dostuyuz. Allah razı olsun.
Komşuluğumuz çok güzeldi. Birbirimizden iyi anlaştık, akraba gibiydik, evet.
Komşu değildik artık biz. Biz eşiyle de öyleydik.
Tabii.
Allah rahmet eylesin. Dediğim gibi komşu değildik. Biz bir aileydik.
Evet.
Yani eşimle olsun, çocuklarımla olsun. Eşim de çocuklarım da Şahin abi, abileri gibi çok severler. Bizim için çok değerli. Dur.
Benim için de aynı şekilde akrabamdan yakın kız kardeşim gibi.
Değil mi abi? Allah razı olsun abi.
Mehmet abimiz var, kardeşimiz gibi.
Şöyle bir göstereyim. Evet, Şahin abim gerçekten çok güzel yaptı arkadaşlar bu şekilde.
Evet. Bunu evde rahatlıkla deneyebilirsiniz ev hanımları.
Değil mi? Çok kolay, pratik bir mantı.
Beyler de yapar, hanımlar da yapar.
Normalde bunu ben onlarda yemiştim de şeyde. Şöyle göstereyim. Sizde yediğim mantı Şahin abi şeydi.
Sadeydi o.
O sadeydi.
Sadeydi.
Ama bunu üçgen şeklinde yaptı. Çok da güzel yaptı. Hatta çok yaptı gerçekten sağ olsun. Şimdi dolaba da atabilirim. Ama Ramazan için şöyle bir 2-3 kilo yapacağız Şahin abiyle. Gerçi yine 1 kilodan fazla yaptık değil mi Şahin abi? 1 kilo olmuş.
Tabii oldu, oldu fazla, fazla.
Oldu. İnşallah Ramazan da bana gelecek bir gün. Ramazan'da çok seviyorum. Hemen böyle çorbanın yanında çok rahat oluyor. Hem Ramazan'dan önce yaparız arkadaşlar. Yeriz böyle bir de. <laughs> Bir de senin kulaklıdan yapalım. Tereyağlı, cevizli.
Yaparız, yaparız. Evet, evet olur.
Sadesini yapalım. Ben sade yapacaktık aslında da arkadaşlar benim oğlan çok sevmiyor sade. Şahin abi de dedi o zaman kıymalı yapalım dedi. Doğukan onun için favori.
Bu şekilde yapıyoruz. Kıymalı. Bunun içine bir şey koymadan sade olarak da kapatabiliyoruz. Onu da cevizli, tereyağlı veya yoğurtlu sarımsaklı yapılabiliyor.
Ha, değil mi? Evet, bütün mantılarımızı bu şekilde devam ediyoruz.
Tercihine göre.
Ben şimdi salatamızı falan yapayım Şahin abi.
Tamam.
Gelene kadar diğerleri ne yapalım? Doğukan falan kalkana kadar salatamızı falan da hazırlayayım. Evet, mantımız bitti.
Evet.
Burada böyle. Onu nasıl yapalım?
Hepsini değerlendiriyoruz.
<laughs> Onu da keselim.
Keseceğim küçük.
Şimdi suyunu da koydum, haşlayalım Şahin abi. Başlayayım haşlamaya.
Tabii tabii atabilirsin onları.
Atayım değil mi?
Hı.
Hamur olmasın.
Hı. Suyuna tuz kattın mı hiç?
Kattım. Bakacağım yine bir tuzuna bir bakayım. Az olmuş biraz. Şahin abi yedikçe haşla yine. Yapışıyor.
Tamam.
Dolaba atayım. O kadar da sıcak yoğurt. Niye haş yapıştı?
Yapıştı mı? Şey diyorum ya. Onu böyle.
Ha yeter yeter. Öyle küçük küçük at.
Uğraşmayın.
Aa, bunun içine at getir yiyelim.
Buraya çıkarlar.
Şunları da atalım ya, haşlansın. Hemen masayı sil. Bu da sığar herhalde böyle üstüne.
At ocağa at.
Bunları yuvarlak yapıyorum.
Yap. Bu biraz ince, ayrı pişirelim bunu. Bu biraz kalın gibi. Ellerine sağlık. Allah hayırlı işler, hayırlı eşler diyorlar ya. Allah ondan Allah nasip etsin.
Tabii tabii tabii.
Tamam. Mantıyı buna mı çıkarayım? Şey, borca mı çıkarayım?
Ha, pişince mi? Görece daha iyi olur.
Hı hı. Tereyağını atalım.
Bir şey yapalım. Tepsi böyle değerlemiş şöyle yapalım. Tamam. Biz de bacım işte sonra geldik. Maşallah mis mis gibi. O da öyle oldu tamam bu kadar işte.
Tam yarım kilo yaptım işte.
Poğaça çevireyim ben.
O kalsın.
Nasıl?
Kalsın Şahin abi, yemekten sonra.
Yemekten sonra mı?
Evet Şahin abicim, ellerine sağlık. Şöyle mantıyı göstereyim. Harika bir Kastamonu mantısı oldu.
Ha, evet. Görüntüsü çok güzel, lezzet de mutlaka iyidir.
Evet. Evet. Arkadaşlar sofraya.
Şimdi sosunu koyuyoruz.
Hadi bekliyoruz. Şahin abi hazırladı her şeyi.
Evet, yoğurt sarımsaklı.
Evet, sarımsaklı yoğurt.
Kulaklı mantısı efendim.
Doğukan. Hadi gelin.
Evet, evet. Çok güzel bir görüntüsü var. Lezzet de mutlaka iyidir.
Hadi bekliyoruz.
Bu şekilde arkadaşlar. Afiyetle, afiyetler olsun herkese.
Ellerine sağlık Şahin abi. Şimdi sosunu da de döksene.
Efendim.
Çorbaları da dolduramadım. Evet, şu şekilde de tereyağımızı üzerine.
Buna sonra böyle tereyağını ilave ediyoruz. Şahane bir lezzet geldi yeme. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde.
Bir de tadım testi yap bari. Bunlar gel. Yemekler soğudu, bekliyoruz.
Şahin abi, biz yemeğe devam edelim onlar gelene kadar.
Tamam.
Önce tadım testini sen yap.
Tamam.
Bak bakalım nasıl olmuş. Eminim güzel olmuştur ustanın elinden. Afiyet olsun Şahin abi. Yine beklerim. Ellerine sağlık.
Sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Herkese afiyet olsun. Çok güzel olmuş.
Çok sağ ol. Yarın da inşallah poğaça yapacağız. Bendeler 2 gün. Allah kısmet ederse buradalar. Kastamonu'ya selam olsun diyorum.
Evet.
Ustamızın eline sağlık diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımıza <laughs> abone olun değil mi?
Abone olun.
Bundan sonra Şahin Usta ile arada bir böyle yemekler.
Evet.
Benim bir tane ustam var. Yemek tarifi yapan ne ustaydı? Onun da güzel yemekleri var. Onun gibi benim de Şahin ustam bu. Eline sağlık ustam. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ben teşekkür ederim.
Abicim eline sağlık. Bal şeker olsun.